Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün de sizlerle birlikte LoL oynuyoruz. Bu sefer yanımda arkadaşlarım var. Ee, ölümcül felaket botları oynayacağız bu sefer. Mod biraz sıkıntı. Ee, yani şu ana kadar hiç kazanamadım. Eski haliyle bir oynamıştım. Bir ilk geldiği halinde oynamıştım. Bundan e, iki üç sezon önceydi sanırım. Ee, o zamanlar botlar bu kadar güçlü değildi. Şimdi felaket güçlü. Hani adının hakkını veriyor cidden. Ee, on beş dakika boyunca hayatta kalmamız gerekiyor.
Çok güzel espri. Çok güzel espri.
Öyle kardeş.
Oğlum adamın
Dur şunu alalım. Doran yüzüğüyle başlayacağım. Şimdi kim nereye gidiyor beyler?
Bana kat bana kat bana kat bana kat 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 kat.
ben bottayım.
Tamam.
Al şunu git.
Hadi ben mid'e gideyim. Oğlum çok ağırım şu an ya. Çok yavaş hareket ediyor. Alışık değilim buna.
Hadi başlayalım.
Hadi mid'e gidiyorum. Şimdi Veigar early'de çok güçsüz oluyor. Muhtemelen karşıma Veigar gelir. Early'si çok güçsüz. Ama e, eğer yedi dakika geçerse üstünden çok güçlenmeye başlıyor zaten. Hepsi güçleniyor da. Başta dodge'lanması kolay. Ama sonradan bayağı sıkıntı yaratıyorlar. Şimdi modun şöyle farklı özellikleri var. Onlardan da bahsedeyim. Eğer on katletme alırsak takımca hasar azaltma alıyoruz. yirmi katletme alırsak bin beş yüz gold alıyoruz. otuz katletme alırsak da sıvışma kazanıyoruz. Bu sıvışma cidden işe yarıyor. Hani böyle e, boş bir şey değil. Lazım oluyor hakikaten. E, onun dışında işte dediğim gibi on beş dakika hayatta kalmamız lazım. on beş dakika süre bitince ortada Teemo çıkıyor. Tam mid koridorunda ortada Teemo çıkıyor. E, Teemo'nun elli k canı var. Bizim çarp almamızın sebebi de bu zaten. E, Teemo'ya kullanacağız o çarpı. Canını azaltmak için. E, Allah'tan çok yavaş hareket ediyor. E, Teemo'nun amacı bizim Nexus'a kadar gelip Nexus'u yok etmek. Zaten bütün botların da amacı o. Dediğim gibi on beş dakika bittiğinde geliyor.
Oğlum bu herif
E, elli k canı var. Öldürdüğümüzde maçı kazanmış oluyoruz.
Smite atmalı eksik düşürüyor.
Şimdi beyler orman yaratıklarında kırmızı şeyler çıkıyor üzerlerinde map'te. Onlar çıktığında orman yaratıklarını kesmemiz gerekiyor. Bu arada minyonları eğer kuleyi öldürtürsek e, can kazanıyoruz. Böyle de avantaj var. Kulelere vuramıyoruz. Onu da baştan söyleyeyim.
Aynen ben bunu
Denedim yani. Kuleler hasar yemiyor.
oyun kazandım ben.
Ya eski halinde ben de kazanmıştım da.
O ne oğlum, Triss iki tane bomba bırakıyor.
Hmm.
Aynen.
Ay, o misin?
<laughs> Sen Malzahar'ı gör botta var ya. Uf, çıldırtıyor ya.
Ben
Şey falan atıyorlar ya. Şu hani e, böcek gibi bir şey kuruyorsun ya böyle.
Oğlum vurulamaz oldu.
Aynen öyle şeyler çıkıyor. Ya hepsinin farklı özellikleri var ya.
Malzahar kardeş.
Pantheon kalkanı falan kazanıyorlar.
oğlum
Allah'tan bunda Pantheon kalkanı yok ya.
Ha?
vuracak mı?
Vuruyor mu oğlum?
Bak ya. Abi bu herif böyle son vuruşu bekliyor ya.
<laughs>
Bari oğlum. Oo.
Abi minyonların içinden adam iki tane Q birden geçiriyor ya.
Tamam tamam.
Şimdi biraz sıkıntı Veigar tabi. Normalde ben Brand falan oynuyordum da bu hesapta Brand yok. Brand'de gene bir şeyler yapılıyor da. İlk olarak Q skill'ini fullleyelim. Çok iyisiniz beyler, helal olsun. Yalnız ben burada öleceğim mi? Güzel, ölmedim. Şimdi eğer yedi dakika dayanırsak beyler, hani kuleleri yedi dakika boyunca e, hasar vermelerine değil de hani almalarına engel olursak e, dayanabiliyoruz. Ama yedi dakika içinde eğer kuleleri verirsek ilk öndeki kuleleri, o zaman sıkıntı oluyor. Dayanmak zor oluyor. Şimdi şuralara şöylece itersek.
Oğlum Heimerdinger ne gitti ya?
Sadece heim sıkıntı olsa gene iyi. Şimdi bir de şöyle bir durum var.
Minyonlardan çok Malzahar'ın şeylerle uğraşıyorum ya.
Ee, beyler şöyle bir durum var bir de. Bunlar Roam falan da atıyorlar. İlk başta kuleleri alıyorlar. Kuleleri aldıktan sonra Roam'a başlıyorlar.
Bizi dövdüler ya.
Ben bir base atıp geleyim.
<laughs> Leona var ya Leona. Sapık.
Abi Heim bir tane taret koydu. Sıçtı ağzımıza ya.
<clears throat>
<laughs> O da küfür değil artık ya.
Kaka yaptı demek istedi. Kaka yaptı.
Oğlum şey oldular bunlar ne? Aerosol mudur nedir?
Aynen öyle şeyleri var ya. Ee, bu arada şeylerin de pasifleri var. Ya pasif değil de kulelerin falan da böyle değişik özellikleri olabiliyor. Dikkat edin. Mesela çalılar bazen yanıyor.
Şunlara basmayın ha. Şunlara bak. Onlar ölüm.
Aynen o bombaları da basmayın. Bombalar da mesela teemo mantarı gibi.
Ay güç güç veriyor kanka adam o şeylere botlara.
Maazallah. Ciddi misin sen?
Aynen basma onlara. Güçlendiriyor zaten.
Ben güçlendirdiğini bilmiyordum ha.
Oha!
Harbiden oha kanka.
Oha!
Ölmedi. Abi skill
Güzel, ben bir kere kestim. Beyler beş kilimiz var. Hadi beş tane daha almamız lazım. Kaldı on dakika.
Kanka Leona'yı gel kesebiliyorsan.
Ya da Heim'e gel dayanabiliyorsan şuna bak abi.
Aynen.
Oğlum gene iyi kill alıyorsunuz işte, ona da şükür.
Aha öldü. Mantar mantar mantar. Abi her yerden Leona'nın W'si açılıyor ya.
Sen bak, Leona'nın W'su gene iyi. Ultisi geldiğinde daha büyük sıkıntı. Hem kendi ultisi bayağı büyük alan etkili vuruyor. Hem de o yetmezmiş gibi şey yapıyor. Ee, sağdan soldan ultileri geliyor. Ben şu an mid'i çok güzel tutuyorum. Eğer iki dakika boyunca o kuleleri vermezsek kazanırız beyler. iki dakika daha direnin. Şu an bot kulesinin canı falan iyi durumda. Mid kulesinin de canı iyi durumda.
Bizde sıkıntı var yani.
Bak işte şerefsizliğin tanımını yap deseler bu on saniye gösteriyor.
<laughs>
Oha.
Bütün farmları sana salıyorum. Ben hiç laf ettim mi?
Hacı abi yavaş vur ya.
Bir tane E Q attım Allah için ya. Oğlum Veigar kara deliği yemişim. Nereden geldi o?
Kanka o her yerden gelebilir ya, dikkat edin.
Daha yeni mi yedin sen ya? Ben az önce yedim onu.
<laughs> Haritanın her yerine atıyor galiba onu. Bir şey yok yani.
Leona'nın W'su çok iğrenç ya. Bütün minyonlara falan basıyor. Kaçıramıyorsun.
Veigar skill dodge'lamıyor ya. Veigar af bildiğin. Beyler tapa yardıma geliyorum. Bizim bu alev ejderini almamız lazım. Ee, alev ejderi çok önemli. Aşırı derecede önemli yani. Tapa geliyorum.
Bence ya.
Ultim de var, ultim de var. Keseriz onları.
Bir yerden birisi yok.
Oha. Hacı burada ne oldu? Bu taretler ne?
Bir gir içine de görme.
Hiç merak etmiyorum şu an.
Aha.
Ben bir de geri mi dönsem? Bu ne abi?
Abi yemin ediyorum ne skill dodge diyorum be.
Ya bildiğin skill dodge'lamak üzerine yapılmış bir <laughs> mod değil mi bu? Veigar.
Abi burası skill dodge'lamak için değil.
Ha, Veigar burada.
Burası kan çıkartmak için.
Helal be. Şu an on üç killimiz var bak mesela. Şeye kazandık. Ee, hasar azaltma kazandık. Bu bayağı işlevsel. yedinci dakikaya kadar dayandık ya.
Kuleye vuramıyoruz değil mi?
Güzel. Kuleye vuramıyoruz kanka.
Kuleye vuramıyorum.
Onlara da devam.
Ölmedi ya. Çok erken kullandım ultimi.
Bunlar harbi bot lan.
E herhalde kanka, biz ne diyoruz? Güzel güzel. Hadi bir altı kill daha lazım.
Bir ataydım.
E, ileride onu da yapacaklar kanka, dert etme çok. Atıyorlar yani sen.
Yok burada zaten yapıyorlar ya.
Oğlum bu kuleyi aldılar.
Beyler kule vermemiz lazım da Ziggs niye sattı orayı? İyi iyi güzel.
Kilis ağzıma ağzıma.
Beyler bak altı dakika kaldı. Şu an hiç kule vermedik. Çok iyi bir şey. Ee, botta kill alabilirsek eğer o ejderi almamız lazım. Çünkü birazdan ejderle falan gelecekler. O zaman daha büyük sıkıntı.
Aynen ölmüyor o ejder.
Bizim Ziggs bayağı akıyor ya. Adam yedi sıfır iki, helal olsun.
Siz bir, so- bir lane değiştirsek mi ya? Şu
Kilimi çalıyor.
Ben tapa geliyorum.
kanserlerle biraz... Abi.
Adamlar ağzına sıçtı.
Top kuleyi aldılar değil mi?
Yok kanka öyle şey oldu.
İyiymiş, gel beleşkileri al.
Ya öyle.
Harbi la.
Biz yarım saat can can çekiştik orada.
Tamam hadi gidin de ejderi alın siz hadi. Sonra da mid'e dönersiniz. Ben burayı tutmaya çalışayım.
Yani en azından şurayı pushlayayım da. Çalılar yanmaya başladı beyler, ona göre. Çalılara girmeyin.
<laughs> Eray bir girdi zaten baktı oraya.
Bana bakmıyordum ki ekrana.
Çalılara bakın. Aman diyeyim. Haritanın her yerinden farklı şeyler çıkabiliyor.
Abi bunlar bize...
Bak mide toplandılar. Mid tower'ı almaya çalışacaklar. Tap aldılar. Çok güzel. yirmi katletmemiz oldu. bin beş yüz gold'umuz geldi. Toplan abi mide. Toplan toplan toplan.
Oğlum şaka mısınız siz?
Kanka onu da yapıyorlar. Sen şey yapma, merak et. Oha, Leon ultileri.
Kanka yapmadıkları bir şey söyle.
Yalnız burada pink var ya.
Ay.
Ya abi şuraya.
Kızdırdık botları.
Dur reis gelecek birazdan.
Beyler bak çok güzel. Çok az zaman kaldı. Kazanabiliriz yani şu an.
Serdar çalıya bir gir bakayım ben.
Yani midi ne kadar pushlarsak o kadar iyi beyler.
Oğlum buffları
Sen şaka mısın? Malzar da yanaştı.
Oğlum ben mide nasıl geleceğim çalıdan gitmeden?
<laughs> Reis'den dolandım mı?
Güzel güzel. Tamam tamam kazanacağız, hadi hadi. Şimdi üzerimde üç bin beş yüz gold var. Ee, bir Rabadon'umu tamamlayacağım. Ee, ayakkabımız da tamam. Buradan bir şuna gidebiliriz. Son dört dakika.
Ya şunu yanımda kimse durmayın lan.
Ziggs'imiz iyi ya.
Yuh.
Oğlum daha ejderi bizim ne işimize yarayacak? Biri söyleyebilir mi?
Kanka adamlara onların alması lazım.
Şimdi bak e, şurada şey çıkarttılar, gördünüz.
Oğlum korkusuzca gelme.
otuz katletme oldu beyler, süper. Sıvışma da kazandık. Tertemiz.
Korku salıyor değil mi öyle dümdüz gelince?
Oğlum şu çalıları biri söndürsün.
<laughs> Eray şu an tilt oldu. Beyler e, şu an muhtemelen tapu falan deneyebilirler. Biz de o sırada şunları keselim. Abi pardon, büyüksün. Aha, Ryze ışınlanları gelmeye başladı ona göre.
Vallahi çok güzel atıyor, haberiniz olsun. Bir, bir anda adamların içinde bulabilirsiniz kendinizi.
<laughs> Şu an iki kişi gitti.
Buldum.
<laughs>
<laughs> Lan lan lan.
Geldi geldi.
Aldı götürdü.
Lan.
<laughs>
Ya beni niye alıyorsun?
Serdar.
Ya.
Serdar gitti orada.
Kardeş.
Dur dur, midi tutabiliriz. Vel'Koz cidden iyi oluyormuş burada ya.
Serdar bunlar tam karaktersiz ya.
Beyler botlar yok. Kayboldular.
Çalılar söndü.
Baron mu alıyorlar lan yoksa?
Oğlum acaba vadinin alametini getiriyorlar mı ya? Merak ettim.
Abi var ya paramparça ediyoruz şu an, paramparça. Hadi beyler iki buçuk dakika. Dayan dayan dayan. Vur vur vur.
Mantarlardan ben.
Kanka asıl önemlisi Teemo geldikten sonra.
İşte Teemo geldikten sonra çarpıları direkt kafasına atıyoruz. Tamam mı? İlk partisini atıyoruz.
Aa ben öldüm.
Ama işte yakalanmayacaktınız. O olmadı.
Üçü atmak istemiştim. Üçten boşalttı. Ne yapayım yani? Yamulduk.
Of!
Çok güzel. Bunlar buraya gelecekler. Biz bunları topluca keseceğiz ya. Bunun tek olayı bu. Şu an on dörde bir K D A'm yalnız.
Bana da
Beyler onu öldürür müyüz?
ben yedi defa öldüm Peter'ın. Tabii bizi solda dövdüler.
Bizi bayağı dövmüşler ya. Leona geliyor abi. Kaç kaç. Leona'ya bakar mısın abi? Nasıl kovalıyor?
Abi kork korkusuz ya. Sapık.
Leona insan mıyız Leona?
Kaç kaç kaç.
Bunlar insan sevici.
Abi oradan kaçmak için flash attım ya. Ryze ultisinden.
Ben, ben de attım.
Botlardan kaçmak için flash atıyoruz birader.
Aa, yalnız üzerimde dört buçuk K para oldu. Beyler son bir buçuk dakika kazanabiliriz. Hiç sıkıntı
Aa!
La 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 la.
yok şu an. Şunumuz tamam. Bunumuzu da tamamlayalım.
Abi Heimer kadar güçlü bir şey yok. Ben onu söyleyeyim size.
Ya taretleri kolay kesiyoruz da. Mantar döşemeyi bırakma.
Bir W
Mantar döşemeyi bırakma. Onlar bize lazım.
Oha.
Of. Of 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 of. Abi o combo neydi?
bütün mantarları Leona kantar.
Delisiniz siz.
O ne oğlum?
Leona tek atıyor. Tek.
Anam ben, ben ne ara buraya geldim?
Oğlum şu şeyler, ma Mazhar'ın şeyleri sekiz yüz vurmuş.
Leona oğlum support kesemiyoruz ya.
<laughs> Onlar vuruyor kanka ya.
Aa kill aldı.
İt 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 it. Midi it. Beyler elli saniye hadi. Teemo gelecek. Az kaldı.
Ya mantarımı oturttu.
Oğlum karşıda Tristana mı vardı?
Evet.
Yalnız ölüyor muyum?
Hani ben öldüm.
İyi güzel ölmedim. Bunumuz da tamam. Aslında bir e, şey alabilirim. Zhonya alabilirim.
Ya ne vuruyorsun sen? İnsana vurur gibi vur hayvan.
Ben Teemo gelsin ben onu keserim. Ben saldırı hızına abandım ya. <laughs>
Ya mantarları bırakın da işte yola.
Ya bir de hasar görmez oluyorlar. Sanki vurabiliyormuşuz gibi ya.
Leona yemiyor ki.
Heh, bir sen eksiktin.
Beyler true damage vurabildiğim için şey olmuyor da. Alamete bas baba çarpları. Oha.
Baba neye bas neye?
Geldi reis geldi.
Geliyor bizimki beyler. Evet.
Reis geldi.
Gençler.
Yalnız hepsinin canı fullendi gördüğünüz gibi. <laughs>
Hemen canları Geri gel. Aynen.
Aynen, hadi bakalım. Şimdi beyler alameti çarp atmasaydınız iyiydi. Ee,
Ben kuleye savunmak için at. O onları yemeyin ha.
aynen kör ediyor direkt. Ya damage vurmuyor da.
İki tane yerseniz basıyor.
Ee, buralara mantar lazım ya.
İki tane yiyin ölüyor. Aynen işte hepsine bastığı için Leon arkadaşımız. Leon Reis.
Tamam. Vur Teemo'ya baba. Teemo'ya vur.
Timo Reis mi? Timo Reis çok
Oğlum oyuncağa öldüm.
Ulti atamıyor ki.
Oyuncaklar var orada bak. Oyuncaklar hala aktif. Vurun abi vurun. otuz k kaldı. Vur abi vur vur vur.
Aynen o yüzden aldık.
Koş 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 koş.
Bileceğim diye.
Leona botu yarmaya çalışıyor. Bak Leona bottayken Teemo'yu keseriz. on k canı kaldı hadi. Herkes birer çarp atsa ölecek hadi.
Kanka ben bir Leon'a şey Teemo'yu ölmeye gidiyorum.
O ne ya?
Oyuncakları kanka ya. Şu oyuncaklar var ya.
Aa, geçtik oğlum, bitti.
Ben bir smite at.
Rahat olun rahat. Aha üçte üç attı şerefsiz. Ölüyken üçte üç attı. Aha patladı. Hadi.
Hadi altı k canı kaldı.
Çarplar kaç K vuruyor oğlum?
Ölü ölü.
dokuz yüz, dokuz yüz vuruyor, çarpım var, geliyor.
Oha şuraya bakın.
Vur abi vur. Hadi iki k canı kaldı. iki k.
Oğlum.
iki k helal be.
Aha.
Adamsınız. <laughs> Elinize sağlık beyler. Zevkliydi. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum ve like atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.